Ben Doktor Coşkan Dinçer, Egemed Hastaneleri Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugünkü konumuz menopoz, menopoz öncesi ve menopoz sonrası kadınlarda görülen düzensiz adet kanamaları, yapılması gereken işlemler, takip edilecek yöntemler. Menopoz, kadınlarda adet kanamasının kesildiği dönemdir. Bu yaklaşık olarak kırk beş elli bir yaşları arasındadır. Bundan dört beş sene önceki döneme premenopoz dönemi, bundan menopozdan sonraki döneme de postmenopoz dönem olarak adlandırıyoruz. Premenopoz dönemde, yani menopozdan, adetten kesilmeden önceki dört beş sene içerisinde östrojen hormonu dediğimiz kadınlık hormonu seviyesinde bir azalma, düşme tespit edilir. Menopozdan sonraki dönemde ise yumurtalıkların suskunluk dönemi olarak adlandırılır. Menopozal dönemde, menopoz sonrası ve önceki dönemdeki düzensiz adet kanamalarının muhakkak takip edilip tetkik edilmesi lazım. Menopoz öncesi dönemdeki kanamalar östrojen seviyesinin düşüklüğü, düzensiz hormon seviyesi nedeniyle olabilir. Ama bu dönemdeki rahim kanseri insidansı da göz ardı edilmemelidir. Rahim kanamalarını ve rahim ağzı kanamalarına neden olacak hastalıklar: bir. Rahim ağzı kanserleri, iki. Rahim ağzı ve rahim içi polipleri, üç. Leiomyom dediğimiz rahimin adele tabakasından gelişen rahimin iyi huylu urları, dört. Rahim ağzı kanserleri ve rahim içi kanserleridir. Menopoz, menopoz öncesi ve menopoz sonrası oluşacak düzensiz adet kanamalarında rahim kanserini ekarte etmek için muhakkak endometriyal biyopsi, histeroskopi veya vajinal ultrason tetkiklerinin yapılması şarttır. Kanserden korkma, geç kalmaktan kork dediğimiz gibi erken tespit edilmiş olan rahim ağzı ve rahim kanserinden tamamen şifa bulma imkanı mevcuttur.